Bedir'de oğlunu şehit vererek şehit annesi ünvanını kazanmıştır. Rubeyye Binti Nadır radıyallahu anha. Rubeyye radıyallahu anha Adi bin Neccaroğullarından Bedir'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin önünde şehit olan Harise bin Suraka'nın annesidir. Şehit annesi olan bu hanım sahabe aynı zamanda Ensardan biridir. Müslüman olduktan sonra İslam'ın kişiyi mükellef tuttuğu sabır hasletini kendisine prensip edinmişti. Her türlü zorluk karşısında sabır onun kalkanı olmuştu. Oğlu Harise şehit olduktan sonra Allah Resulüne gelerek, "Bana Harise'nin durumunu haber verir misin ya Resulallah? Eğer o cennette ise sabredeceğim ve mükafatını Allah'tan isteyeceğim. Şayet cennette değilse ağlamamak için bağrıma taş basacağım" dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise, "O en yüksek cennette Firdevs ashabındandır" buyurdu Efendimiz. Bu cevabı alan Rubeyye radıyallahu anha çok sevindi. Bu yüce hanım sahabe bir gün her nasılsa Yahudi bir kadının dişini kırdı. Dişi kırılan kadının yakınları diyet istediler ve bu konuda direttiler. Rubeyye radıyallahu anh'ın yakınları sulh istedilerse de onlar bir türlü kabul etmiyorlardı. Allah Resulüne gelip durumu arz ettiler. O sallallahu aleyhi ve sellem kısas yapılması şeklinde bir karar aldı. Alınan bu karardan sonra Rubeyye radıyallahu anh'ın ağabeyi Enes bin Nadır radıyallahu anh, "Ya Resulallah, sen Rubey'nin dişini mi kıracaksın? Hayır. Seni hak ile gönderene yemin olsun ki sen dişini kırmayacaksın. Bu cemaat inatlarından vazgeçecekler ve affedecekler" dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Enes'in yeminle söylediğini Allah'ın kabul edeceğine işaret olarak buyurdu ki, Allah'ın kullarından öyleleri vardır ki Allah'a yemin etse Allah hemen o yeminlerini yerine getirir. Hakikaten de kısa bir süre sonra dişi kırılan kadının yakınları haklarından vazgeçerek affettiklerini bildirdiler. Ey insanlar! Ey inananlar! Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Hakikati tahakkuk ederek Allah'ın dini uğrunda bir şeyler yapmak için çalışan Rubeyye radıyallahu anha Allah'ın inayetini görmüş, böyle bir kıssastan kurtulmuştur.
Sevgili dostlar, Bedir'de oğlunu şehit vererek şehit annesi unvanını kazanan Rubeyye Binti Nadır radıyallahu anh'ın kısa ve öz bir hayatını sizlerle paylaştık. Asrı Saadet dizisi olarak kadınlık aleminin yıldızlarından bir başka hanım sahabenin hayatını sizlerle paylaşmak üzere Allah'a ısmarladık.